Evet. Yine Mekkeceköy'ü Pamukova Adapazarı'ndan Eskişehir istikametine ikamet eden 26 AKB 2 plakalı araç trafik ışıklarında kırmızıda duran minibüse önce arkadan vuruyor. Daha sonra 54 RR 554 plakalı araca yandan vurarak hafif yaralanmalı kaza meydana geliyor. Trafik şu anda emniyet şeridinden devam ediyor. Olay yerine jandarma ve ambulans ekipleri yolda.